Bugünkü Samsun kentinin temelini oluşturan Samsun Kalesi, 1092 yılında Danişmendliler tarafından inşa edildi. Kalenin surları, Saathane Meydanı'ndan Bedesten'e, deniz kıyısında ise Ziraat Bankası Özel İşlem Merkezi'nden Büyük Cami'ye kadar uzanıyordu. Üç anıtsal kapısıyla dikkat çeken kale, batı kapısı, doğu kapısı ve denize açılan kum kapıya sahipti. Kapılar dökme demirle güçlendirilmiş kalın tahtalardan yapılmıştı. Kum kapıdaki kitabede yazılı ifadeler, kalenin sadece bir yapı değil, aynı zamanda inanç ve mücadelenin bir simgesi olduğunu gösteriyor. Kale içerisinde yüzlerce ev, dükkan, iki mescit ve bir cami bulunuyordu. Bu cami Hızır Bey tarafından yaptırılmış, daha sonra Büyük Samsun yangını sonrası yerine günümüzdeki Büyük Cami inşa edilmiştir. Kale surları denize bakan kısımlarda 8, karaya bakan yönlerde ise 6 metre yüksekliğindeydi. Karadeniz'in azgın dalgalarına dayanabilmesi için surlar her 12 adımda bir mahmuzlarla desteklenmişti. Ünlü seyyah Evliya Çelebi 1640 yılında kaleyi ziyaret ettiğinde 70 kulesi, 2000 mazgalı ve çevresi 5000 adım olarak tasvir etmiş, onu deniz kıyısında taşla örülmüş bir şehri andıran ihtişamlı bir yapı olarak tanımlamıştı. Ancak zaman Samsun Kalesi'ni de yıprattı.
1668'de meydana gelen büyük deprem surlara ağır zarar verdi. Yine de kale 1869'daki Büyük Samsun yangınına kadar ayakta kalmayı başardı. Yangın sonrası şehir planlamasında İsviçre kökenli bir Fransız mühendis görev aldı. Yeni şehir planı kapsamında surlar yıkıldı, taşları ise yeniden inşa sürecinde kullanıldı. Kaleye ait taşlar halka satıldı, alanlar parsellenerek gelir elde edildi. Bu süreçte Anadolu kıyısında deniz kenarına kurulmuş tek kale olan Samsun Kalesi tamamen ortadan kalktı. Ancak kale yeri bir süre daha askeri amaçlarla kullanıldı. İkinci Meşrutiyet döneminde Harbiye Nezaretinin aldığı kararla kalenin kalıntıları da ortadan kaldırıldı ve arsaları devlete devredildi. Yine de Samsun Kalesi tarihin tozlu sayfalarından tamamen silinmedi. 2008 yılında Büyük Cami çevresinde yapılan çalışmalar sırasında kaleye ait sur kalıntıları ortaya çıkarıldı.
2015 yılında Saathane Meydanı'ndaki kazılarda da benzer bulgulara ulaşıldı. Ancak tarihi kale ile ilgili yürek yaralayan işlere de imza atıldı. Büyük Cami'nin hemen yanında ortaya çıkan surların üzerine işhanı dikildi. Surlar binanın otoparkında kaldı. Saathane Meydanı'nda iki yerde tespit edilen kale surları alınan kararla gömüldü. Büyükşehir Belediyesi'nin Büyük Cami'nin ön tarafında başlattığı dönüşüm çalışmaları sırasında ise kale surları yeniden ortaya çıktı. Tarihe tanıklık eden kalıntıların turizme kazandırılması beklentisi şu günlerde güç kazandı.